Kur'an 23 yılda inmiş fakat hiç kimse akıl edip de yazmamış. Kullandığı ifade bu arkadaşın. Ve 23 yıl sonra Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam vefat ettikten sonra Kur'an yazılmaya başlamış. Gerçekten bu büyük bir bilgisizlik. Belli ki alanda hiçbir bilgisi yok arkadaşın. Şöyle cevap vereyim buna. Kur'an Mekke'de nuzul olmaya başladığından itibaren zaten yazılıyordu. 23 yıldır hiç yazmamış, kimsenin aklına gelmemiş diyorlar ya. İlk baştan yazılmaya başlanmış. Bizim elimizde bunun delilleri var. Çok açık deliller var. Ebu Bekir, Ömer, Hatice'nin okuma yazmaları olduğunu biliyoruz. Tarihsel veriler, aslında bu arkadaşların bakmaya bile zahmet etmedikleri veriler diyelim. Bize 40 civarında vahiy katibi olduğunu söylüyor. Tarihsel veri bunlar. Mekke'de Ubey İbni Ka'b diye sahabi vardı. Vahiy katibi daha ilk baştan. Medine'de Zeyd bin Sabit vardı. Kur'an'ın baş katipleriydi bunlar. Mekke'de daha ilk dönemlerden itibaren vahyin yazıldığının en bariz delilini söyleyeyim size ben. Hazreti Ömer daha Müslüman değil. Müslümanlar 30 küsür kişi bile olmamışlar. Hazreti Ömer biliyorsunuz sinirle kız kardeşi Fatıma'nın Müslüman olduğunu öğreniyor ve evine gidiyor. Kur'an ayetlerini okuduklarını duyunca içeriye dalıyor. Kardeşi Fatıma'ya vuruyor hatta ağzına eliyle. Eşine de Said bin Zeyd'i de tartaklıyor Hazreti Ömer. Sonra kalbi dayanmıyor, vicdanı kaldırmıyor. Kız kardeşini öyle kanlar içinde görünce ve şöyle diyor Hazreti Ömer, o okuduğunuz şeyi çıkarın, ben de görmek istiyorum. Ve evde biri daha var. Üç kişi beraber okuyorlar. O da Habbab bin Eret sahabelerden. Perdenin arkasına saklanmış Hazreti Ömer'in hışmından korktuğu için. Korkulan biri çünkü Hazreti Ömer. Perdenin arkasından çıkıyor ve elinde Taha suresinin yazılı olduğu yaprakla çıkıyor ortaya. Bakın yazılı olduğu. Hani diyor ya arkadaş, hiç kimse akletmemiş. Kur'an'ın ilk indiği dönem bunlar ve elinde yazılı metinle çıkıyor. Taha suresi var üzerinde. Tarihi gerçek bunlar. Bunun biz yazılı metin olduğunu biliyoruz. Nereden biliyoruz? Hazreti Ömer o yaprağı tutmak istediğinde kız kardeşi Fatıma diyor ki abdest almadan ona elleyemezsin, dokunamazsın diyor. Tarihe geçmiş bir şey bu yani. Demek ilk baştan yazılıyor bu. İkinci bir delil ise şu: tarihçi İbni İshak'ın anlattığı bir rivayet var. Medine'den gelen Rafi İbni Malik Akabe'de Hazreti Muhammed'le aleyhissalatü vesselam buluştuğunda son 10 yıldır inen tüm ayetlerin yazılı metinleri kendisine veriliyor. Bir rivayette Rafi İbni Malik'ten Yusuf suresinin metnini Medine'ye getiren ilk kişi olarak bahsediliyor. Bir de Mekke döneminde inen Meryem suresi var. Bakınız o da çok ilginçtir. Bunun da yazılı metin halinde olduğunu biliyoruz. Çünkü Habeşistan'a gönderiliyor. Necaşi'nin okuması için bu metin de yazılı metin. Kısacası Kur'an'ın Efendimiz'den sonradan yazıldığı tamamen kuyruklu bir yalan.